Kuyum Haber'den herkese merhaba. Biliyorsunuz Türkiye'de İstanbul'un ardından en büyük kuyum üretimi Kahramanmaraş'ta, bir üretim üssü Kahramanmaraş ve oranın da çok değerli firmaları var. Antalya Jewellery Show'da da Maraş'tan gelen bir firma var. Rey Gold var. Reygold'un da firma sahibi Sayın Mehmet Reyhanlıoğlu yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Mustafa Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizi ve firmanızı biraz tanıyalım mı?
Ee, ismim Mehmet Reyhanlıoğlu. bin dokuz yüz doksan iki yılında kendi firmamızı kurduk. Tabii ki ikinci kuşakta şimdi e, otuz üç yıllık bir geçmişimiz var. Mesleki geçmişimiz, kendi işimiz olarak. E, kırk üç yıllık da mesleki hayatımız var. Bu mesleki hayatımızda artık bizler bir noktaya kadar geldik. İkinci kuşakta evlatlarımıza bu nöbeti devrediyoruz şu anda. E, bizim taşıdığımız noktayı çocuklarımız daha üst noktalara taşımak için bayrağı mücadele gösteriyorlar. Bizler de evlatlarımızın gücüyle, kendi tecrübemizle e, mesleğimizi en güzel şekilde icra etmeye çalışıyoruz.
E, neler üretiyorsunuz? Üretimi kendiniz yapıyorsunuz Maraş'ta.
E, evet.
E, ne tür takılar üretiyorsunuz?
Şimdi e, Kahramanmaraş'ta üretim tesisimiz, fabrikamız var. Biz orada e, kelepçe, yüzük, küpe, set vesaire çeşitlerden on dört ile yirmi iki ayar çeşitlerden orada üretiyoruz. Aynı zamanda Kahraman, e, İstanbul Kuyumcu Kent'te yeni bir atölye kurduk tekrar. İkinci atölyemiz, üretim tesisimiz de burada. Yani bir taraftan Maraş'tan, bir taraftan İstanbul'dan üretime yine devam ediyoruz aynı şekilde. Ee, Kahramanmaraş'ta üretim olarak devam ediyoruz. İnşallah e, Altınşehir'deki yerimiz, e, Kuyumcu Kent diye tabir ettiğimiz yerimiz inşallah deprem sonrası ayağa kalkacak. Orada da aynı zamanda hem üretim hem toptan olarak inşallah yine faaliyetlerimize devam edeceğiz. Yine deprem öncesinde olduğu gibi. Ee, İstanbul'da Kapalı Çarşı'da e, toptan ticaret olarak devam ediyoruz. Esnafımıza hizmet ediyoruz. Aynı zamanda deprem sonrasında e, Kuyumcu Kent'te ikinci bir e, şubemizi açtık. Burada İstanbul ve tüm Türkiye'ye ve dünyaya buradan üretmiş olduğumuz takıları sunuyoruz. Ee, tekrar bir Konya'da diğer şubemiz var. Konya ve çevresine oradan hizmet ediyoruz. Ee, ülkemizin güzel hanımefendilerine güzel çeşitlerle kelepçe, yüzük, küpe ve çeşitler üreterekten e, piyasaya sunuyoruz. Öncelikle tabii ki memleketimize, ülkemize e, ciddi şekilde katma değer sağlamak istiyoruz. E, yanımızda e, elliye yakın çalışanımız var. Bunlar da istihdamı sağlamak istiyoruz. Tabii ki amacımız bugün elliyi beş yüz yapabilmek. Durmadan, yorulmadan, işimizi severekten keyifle yapıyoruz.
Antalya Jewellery Show nasıl geçti efendim?
Ee, Mustafa Bey, Antalya Jewelry e, fuarımıza ilk defa katıldık. E, güzel bir organizasyon olmuş gerçekten. Faruk Bey'e burada çok teşekkür ediyorum. E, ciddi bir çalışmalar yapmış, hak etmiş her şeyi. E, tabii ki bizim açımızdan çok kötü geçmedi. İlk defa katılmamıza rağmen gelen misafirlerimiz ürünlerimizi e, gerçekten çok beğendi. Tabii ki ürünlerimiz her daim beğenilen bir üründü. Biz e, buraya gelince tabii ki değişik firmalarla, farklı firmalarla, farklı toptancılarla tanışaraktan, e, geleceğe yatırım yaparaktan e, güzel bir şekilde geçtiğini söyleyebilirim yani. E, katılımcı sayısı biraz daha az başka fuarlara göre gelip bakanlar ama ciddi anlamda bizler hedefimize ulaşmış durumdayız. Zaten amacımız bizim burada e, şöyle söyleyeyim Mustafa Bey, biz burada altın satmak için gelmedik. Firmamızı tanıtmak için, bölgede e, Reygold'un kimmiş diyerekten herkesin yani kimden bu takıyı kimden alıyor, kim yapıyor bilsin isteyerekten geldik. Bu da bizim için güzel bir sonuç doğurdu burada. Gayet mutlu olarak fuarımızdan dönüyoruz. Önemli olan burada satış yapmak değil. Zaten biz satışımızı yılın üç yüz altmış beş günün üç yüz günü şubelerimizde müşterilerimize hizmet ediyoruz. Amacımıza bizler ulaştık. Yeni misafirler, yeni toptancı arkadaşlar, yeni pazarlar oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki sizlerin de gördüğü gibi fuardaki ürünlerimizi e, takdir ederseniz e, tüm e, fuara gelen misafirler takdire şayan olarak gördü. Bizlerle çalışmak istediklerini söylediler sürekli ürün tedarikinde. E, tabii ki e, bu bizim bir şansımız. Aynı zamanda bizimle çalışanların da şansı, şöyle söylüyorum. Direktmen ilk elden üreticiden alacaklar. Ee, daha güzel ürünü, daha kaliteli ürünü daha uygun fiyata alacaklar. İşçilik olarak söylüyorum. Ee, bizler emeğimizi ortaya sunacağız burada. Emeğimizi ortaya koyacağız. Ee, ülkemizin güzel hanımefendiler de alacaklar, takacaklar, kullanacaklar. Memnuniyetle takacaklar, severekten takacaklar. Tekrar yine bizi tercih edecekler, değiştirmek istediklerinde amacımız buydu. Çok şükür bunu da elde ettik yani. Her daim olduğu gibi.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Mustafa Bey.
Kolaylıklar dileriz. İyi fuarlar dileriz.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim size, sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür.